Sihirli ailem ve ben. Merhaba, size çok özel bir sır vereceğim ama kimseye söylememelisiniz. Ben ve ailem sihirli bir dünyadan geliyoruz. Evet, doğru duydunuz, sihirli bir dünyadan. Ailemle bazen kırlara gidip çiçek toparlarız. Bu sırada çiçekleri sihirlerimizle büyüleyici bir güzelliğe dönüştürürüz. Buket haline getirip üstüne güzel notlar iliştiririz. Sonra da bunları sevdiklerimize armağan ederiz. Bu benim için çok basit iştir. Hokus pokus derim ve çiçekleri hemen büyülü bir şekilde güzelleşir. Tüm sevdiklerim bu sihirli dünyadan teyzem, kuzenim, anneannem ve dedem. Bizim aileden herkes çok neşelidir ve hiç kimse kolay kolay sinirlenmez. Hep birlikte çok keyifli zaman geçiririz. Sihirli dünyadan geldiğimizde en yakın, en yakın arkadaşım Ayşe de biliyor. Sırrımızı öğrenen tek kişi o. Bir gün Ayşe'ye sana bir şey göstereceğim dedim. O da çok heyecanlandı ve nedir diye sordu. Ben de ona sihirli bir çiçek yaptım. Çiçeği yaparken hokus pokus hokus pokus diye mırıldandım ve çiçek bir anda çok güzel oldu. Ayşe çok şaşırdı ve gerçekten bunu sen mi yaptın dedi. Evet, bu bir sır ve yalnızca seninle paylaşabilirim dedim. O günden sonra Ayşe ile harika şeyler yapmaya başladık. Ayşe ile sihirli çiçekler yapıyoruz. Bazen bu çiçekleri öğretmenimize, bazen de arkadaşlarımıza veriyoruz. Herkes çok mutlu oluyor. Bir gün Ayşe keşke herkes sihir yapabilse dedi. Ben de ona evet aslında herkes bu güce sahip diye cevap verdim. Ayşe şaşkın bir şekilde bakarak sihir sadece bize özel olduğunu düşünmüştüm dedi. Hayır, hayatta güzel bakabilen herkes içindeki sihirli güçle dünyadaki her güzelleştirebilir. Güzel şeylere inanmak da bir çeşit sihirdir. Gerçek sihir kalbimizden güzelliklerden gelir dedim. İkimiz de şunu anlamıştık. Güzel düşünmek ve güzel bakabilmek, işte gerçek sihir budur.